Herkese merhaba. Çok güzel bir, eee, dekor buldum ve sizlere bir video çekeyim dedim. <chuckles> Şaka bir yana, evet, hoşuma gitti bu ortam. Eee, aynı zamanda bir şey paylaşmak istedim sizlerle. Eee, genel olarak duyuyorsunuzdur, hayatımızın özünde zaten bir emlak konusudur gidiyor. <chuckles> Gerek satılıklar olsun, gerek kiralıklar olsun. Aklımız, fikrimiz, eee, burada, kalbimiz burada. Çünkü gerçekten barınma, eee, ihtiyacı aslında insanların aynen beslenme ihtiyacı gibi en temel ihtiyaçlarından. Dolayısıyla da, eee, son yıllarda ülkemizde sorun olan, eee, fiyatların yüksekliği nedeniyle sorun olan bu konu hepimizin gündeminde aslında. Eee, aslına bakacak olursanız emlak sektöründe her zaman için işler kötüdür. Hiçbir zaman süper, harika denmez. Belki <chuckles> nazar değmesin diyedir bilmiyorum ama baktığım zaman, eee, aslında işler hiç de kötü değil. Eee, gayet güzel satışlar oluyor, gayet güzel kiralama işleri oluyor. Müşterilerimize, eee, onların isteklerine uygun en güzel portföyleri sunmaya çalışıyoruz. En güzel fiyatları, eee, oluşturmaya çalışıyoruz, dengelemeye çalışıyoruz daha doğrusu. Fiyatları yükseltmek hiçbir zaman profesyonel çalışan emlakçıların işine gelmez. Çünkü bir portföy ne kadar uzun süre satılmaz ve sizde kalırsa o sizin başarısızlığınızdır. Hem kendinize karşı hem de dışarıya karşı. Dolayısıyla aslında fiyatları normal seviyesinde, eee, ayarlamak, eee, önemlidir bizim için. Bunun için çalışıyoruz. Yani iş yok, güç yok, oturuyoruz gibi bir şey aslında çok da doğru değil. Gayet güzel işler oluyor. Yeter ki kurumsal ve profesyonel olarak hizmet vermeye devam edelim. Eee, bu sektörde olduğum için de çok mutluyum açıkçası. Hem hareketi hiç bitmiyor, hem enerjisi hiç bitmiyor ve hem de, eee, aslında insanlara bir yer kazandırmak, yani onların hayallerini süsleyen yere ulaşmalarını sağlamak benim için çok önemli. Beni bu çu çok mutlu ediyor. Aslında, eee, işimin bana, eee, hissettirdiği manevi duygu, eee, insanların yuvalarının olması. Yani bu tabii ki her zaman için bir ev olmuyor ama ev konusu benim için böyle. Eee, mutlu olacakları yerde yaşamalarını istiyorum herkesin. Bu en temel ihtiyaç olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Bu şekilde bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu güzel ortamı da bulmuşken sizlere de göstereyim istedim. Böyle. Mutlu bir hafta sonu diliyorum.